Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kahvaltımıza şöyle güzel bir pişi tarifimiz var. 4 su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldık. Şöyle yarım paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzumuz, 2 su bardağı da suyumuz var, ılık suyumuz. Hamurumuz yumuşak olacak arkadaşlar. Şöyle bir karım önden. Geri kalan unumuzu suyumuzu da ilave ettim. İyi. Tuz koydum.
Ya
Annem tuz koymadım diyor arkadaşlar.
sen de buna yedin.
Duymadı herhalde. <laughs> Yo yo. Bir tatlı kaşığı koydum. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok yumuşak. Şimdi bunu güzelce bir 5 dakika yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı şöyle gayet güzel oldu. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun şöyle mayası geldi arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım. Bakın. Görüyor musunuz? Hiç kopmadan nasıl güzel sünüyor. Göz göz. Mayamız gayet güzel geldi. Şöyle bir toparlayalım. Havasını alalım.
Ne yapacaksan da
Şöyle masamıza biraz yağ sürelim arkadaşlar. Un yapmayacağım. Unumuz yağımız.
Yapışır.
Undan da yapabiliyor anne de. Yağına yaptığında daha iyi oluyor. Unumuz şeyimizin yağımızın rengi bozulmuyor.
Sofra gel.
Kızartacağım ya. Bunu, bu pişi. Bakın hamurumuzun güzelliğine yumuşayacak. Hemen bunu bölelim. Şu şekil. Fazla büyük almayacağım. Hamurumuz zaten yumuşak olduğu için çabucak yapışıyor.
Şükran yengem sevdi diye yaptırdım da. İçine helvayı koydu koydu yediydi, nasıl güzel olmuştu. Bundanıydı.
Bilmem
Dün tek kere de yapardı. Size getirdiydim ya kahvaltıyı burada yaptım da. Kahvaltıyı size yaptırdık.
Değil mi?
He. Annem. Ne yapıyor?
Nazik gelen.
Ilgaz şey götürüyor. Ilgaz hastalanmış arkadaşlar. İstifa etti. Herhalde Nazik hastaneye götüreceğim diyor. Bakayım onlara.
Bak hele bir.
Şimdi bezlerimizi aldık arkadaşlar. Şöyle elimizle küçük küçük açalım. Hiç una değdirmeden sırf yağ ile şu şekilde açtık.
Ortasını delmeyeceğim mi?
Yok. Delim mi?
He, yo.
<laughs> He.
He, yo, ben de alıştım deyince. He, yo.
Bana gülüyorsunuz, aynı benim gibi konuşuyorsunuz.
He demeye.
Hayat alışkanlık var mecbur.
He. Bak he.
Hey diyor ana, hey ana.
<laughs> Dirkene he. Bir de bana Nezi abla şey mi çok severdi. İsmi bir daha iyi değil derdi. Anlamadığım bir şey iyi derdim.
İyi.
He. Her şey iyi derdim. Babam da bazen kızıyor ya, her şey iyi diyorsun diye. <laughs> Ne çabuk açılıyor hamur yumuşak ya. Yağımızı koyduk ısınana kadar ben de şöyle hepsini açayım hazır dursun. Şöyle bir tanesini daha çıkarttık arkadaşlar. Videoyu iki tane çektik, ikisini de geri sildik. Çocuklar geldi Sümeyye'nin yanına.
Tek tek mi kızartalım?
Tek tek kızartalım. Bakın şimdi arkadaşlar bunu tam kızartmadan şöyle hafiften kabarınca hemen çevirelim. Arası daha güzel fosur fosur kabarıyor. Şişti. Derin tenceremizde kızarttık. Yağ sıçramasın etrafa.
Güzel oldu bak. Şunu göster şunu. Bak ara katları böyle açık kalıyor.
Hala inmedi.
İnmez bu. Hemen bunu da alalım. Annemle konuşsunlar. Hemen şöyle fazla bekletmeden hemen çeviriyor. Ondan sonra fosur fosur kabarıyor. Gördüğünüz gibi. Bu mayalar çok güzel oluyor şimdi. İçine peyniri koy.
Ve ye.
Sonra helva da çok güzel oluyor bunun içinde.
Bir şey ağzı
Sana yumuşak yumuşak yedireceğim şimdi.
Ben şey diyeyim, ağzın tadını öğrenmiş.
Annem <laughs> nasıl diyor ağzının tadını öğrenmiş. Bak ne diyor. Şimdi sen deyin sen de öğreneceksin, korkma. Bir tane daha getirelim hemen.
Çok güzel oldular.
Mayalıya çok şeyle kızartmıyorum. Bu renk çok güzel.
Kilo almak isteyenleri anlamıyorum yani.
Yağ hiç çekmiyor Sümeyye. Şimdi açıp göstereceğim bak. Gerçekten bu yağsız oluyor.
Hmm.
Vallahi.
Bu kadar yağda piştiğine bakmayın. Çekmiyormuş.
Yani yağ içine hiç almıyor.
Yağ kızgın ya, hemen kızgınıyla zaten şişiyor.
Hı hı. Bir de ince açıyor.
Hı hı. Ben de bardakla kesiyordum.
Yo ben bunu o bardakla kestim mayasız.
Evet, mayasız yapıyordum.
Hı hı, mayasızlar. Bu mayalı olduğu için yumuşak hamur ya.
Evet.
Soframızı hazırladık arkadaşlar. Şimdi ilk önce ne dedim? Anneme tattıracağım dedim. Şöyle yumuşağından. Bakın.
Zaten içi boş koydum.
<laughs> İçi boş. Hiç yağ çekmiyor gerçekten. Mayalı ama bakın içi göz göz. Gayet güzel. Bak anneciğim.
Koluna kuvvet versin Allah. Kesene de bereket versin.
Afiyet şeker olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.